Evet beyler merhaba, yeni bir para kazanma videosunda beraberiz. Bu site Gate nokta i o. Şimdi e, atacağım linkten siteyi görebilirsiniz. E, site, e, site ödemelerini bayağı hızlı yapıyor bu arada. Burada e, X R P yatırdım yedi nokta sekiz. Burada da e, Doge olarak geri çektim. E, Binance hesabınızdan direkt e, buradan ç-, mesela ben Binance kullanıyorum. Çekme deyip buradan da mesela e, X-Ripple yatıracaksınız. Buradan e, cüzdandan, spot cüzdanından şuradan coin arayıp X-Ripple'ı vurup mesela sizde X-Ripple varsa X-Ripple'ı çekme yazıp buradan direkt alıcının X-Ripple adresi şuradan tag'ı buraya yazıp şuraya burada X-Ripple yazınca zaten tag direkt çıkıyor. Buraya tag'ı yazıp göndermek istediğiniz miktarı gönderiyorsunuz. E, site on dolar airdrop yapıyor. on doları kazanmak için e, bir dolarlık bir e, işlem yapmanız gerekiyor. Yapmanız gereken işte bir dolarlık herhangi bir coin'den buraya göndermek. Ondan sonra e, buradan trade kısmından mesela siz getirdiniz, buradan X-Ripple aldınız. X-Ripple'a trade kısmına gidip buradan ilk U S D T veya B T C hangi neye dönüştürmek istiyorsanız U S D T olarak sattınız bunu. Pardon, şuradan sattık. Sonra bize U S D T geldi. U S D T'de e, Doge olarak veya Algo olarak tekrar e, Algo mesela buraya Algo yazıyoruz. Direkt buradan tıklayıp alıyoruz ve e, işlem bitmiş oluyor. Buradan yapmanız gereken K Y C var tabii ki de. K Y C'yi yaptıktan sonra tabii referansla kaydolmanız gerekiyor. Ben aşağıda linki bırakacağım. Ve bunun gibi haberler hakkında ve e, benim kanalım hakkında bilgilerle ilgili bir yeni Telegram hesabı açtık. Onu da açıklamaya bırakacağım. İsteyenler gelebilir. Video bu kadar arkadaşlar. Ödemelerin ne zaman yapılacağı hakkında tam bir tarih yok ama yakın zamanda yapılacak diye biliyorum. Bu e, belli bir havuzu varmış bu ödülün havuzu. Yani çok uzun sürmez. Yapacaksınız hızlı yapın.